Soner Yalçın, Sözcü Gazetesi. Asıl büyük hata. Hamas-İsrail Savaşı'na başka açıdan bakmayı sürdüreceğim. Filistin yerine niçin Hamas adını kullanıyorum yazacağım. Başlayalım. Filistin Kurtuluş Örgütü, kısaca FKÖ, bağımsız özgür Filistin kurmayı hedefleyen örgüt. Özellikle Mısır lideri Nasır'ın yoğun desteğiyle 1964 yılında kuruldu. Yani ideolojisi milliyetçi, sosyalist, laik, Baas çizgisiydi. FKÖ şemsiyesi altında birçok grup vardı ki içinde en büyük örgüt El Fetih'ti. Lideri Yaser Arafat'tı. 1967 ve 1973 Arap-İsrail Savaşı'na katılan, İsrail'e yönelik çok sayıda eylem yapan FKÖ, zamanla yolunu şiddetten ayırdı ki Arafat, Birleşmiş Milletler'de barış çağrısı yaptı. Arafat terörizmi kınadı. Arafat, Oslo barış görüşmelerine olumlu baktı. Arafat'a İsrail Başbakanı İzak Rabin ve İsrail Dışişleri Bakanı Şimon Peres'le Oslo Barış Anlaşması'nı imzalaması nedeniyle Nobel Barış Ödülü verildi. İsrail, Filistin ulusal yönetimini kabul etti. FKÖ, İsrail'in meşruiyetini tanıdı. Yani Filistin-İsrail geriliminin hayli yumuşamaya başladığı o dönemde diğer yanda bambaşka gelişmeler oldu. Gerek CIA ve gerekse Mossad, Orta Doğu'daki milliyetçi, sosyalist, laik örgütlere, ülkelere karşı İslamcı grupları desteklemeye başladı. Mesela İsrail 1967'de Gazze'yi ele geçirince FKÖ grupların peşine düşerken İslami aktivistlere yönelik kısıtlama yapmadı. FKÖ, El Fetih'in laik milliyetçilerine karşı denge unsuru olarak İslami örgütlere hoşgörü gösterdi ve zaman zaman onları teşvik etti. Yani Türkiye'den Mısır'a her yerde yaşanan Filistin topraklarında da oldu. CIA, Mossad İslamcılara destek verdi. Örneğin İsrail Hayır Kurumu görüntülü Müslüman Kardeşler Örgütü Mujama al-İslamiye, İslami Merkez adlı İslamcı grubun 1973'te Gazze'de kurulmasına izin verdi. Örgütün başında Şeyh Ahmet Yasin vardı ki Gazze valisi Yitzhak Segev'le yakın ilişki içindeydi. Ana düşmanları ortaktı, FKÖ. İslamcılar laik, solcu Filistin hareketlerine saldırmalarına İsrail hep göz yumdu. Türkiye'deki siyasal İslamcıların FKÖ'ye neden soğuk baktığını, FKÖ destekçisi solculara saldırdığını anladınız mı? Bu konuda kitap yazılır. İsrail 1984'te Şeyh Yasin'in Gazze'de silah deposunu buldu. Yasin tutuklandı. Silahları İsrail'e değil, laik Filistinlilere karşı kullanacaklarını söyleyince serbest bırakıldı. Ya CIA? ABD'de Müslüman Arap Gençler Birliği gibi ardı ardına örgütler kuruldu. Bunlar Orta Doğu'dan davet ettikleri siyasal İslamcılara sürekli toplantılar yaptırdı. Aralarında Şeyh Mahfuz el-Dehameh, Doktor Mahmud el-Zahir gibi Hamas yetkilileri de vardı.
Hamas, ABD, Kanada, Filistinli İslam Federasyonu adına faaliyet gösterdi. 3 CIA ajanı Gazze'de Hamas'a para verirken yakalandı. Şaşırtıcı değildi. CIA o dönem El-Kaide ile iç içeydi. Hamas, İslami Direniş Hareketi 1987'de kuruldu. İsrail'e yönelik ilk eylemi 1989'da yaptı. Arkasından Şeyh Ahmet Yasin tutuklandı. Kral Hüseyin'in araya girmesiyle Mossad ajanlarıyla Şeyh Yasin takası yapıldı vesaire. Keza Mossad'la ilişki ve sonra Dışişleri Bakanı olacak Doktor Mahmud El-Zahar Lübnan'a sürgüne gönderildi vesaire. Mossad'ın Filistin Kurtuluş Örgütü'ne karşı kollanıp büyüttüğü Hamas, Hizbullah'la ilişkiye geçti ve Hamas'ın askeri kolu İzzettin El-Kassam Tugayları 1991'de kuruldu. Hamas'la İsrail Savaşı'nda halen binlerce insan ölmeye devam ediyor. Tek mi suçlu var? Laikliği önemsizleştiren CIA Mossad Orta Doğu'da ektiğini biçiyor. Yetmezmiş gibi Filistin'e yıllarca ambargo uygulatarak Hamas'ı büyüttüler. Evet, bu Hamas'ın savaşı. İktidardaki Filistin Kurtuluş Örgütü El Fetih'le de savaşan bir örgüttür Hamas. Yarına devam. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.